Merhaba arkadaşlar, Borsa İstanbul'da Binho hisse analizi yapacağız. Bin Yatırım Holding'e bakacağız. Bin Yatırım'da arkadaşlar yukarı yönlü bir hareketlilik içerisinde. Tabii ki Bin Yatırım Holding'de güzel bir alış teyit geldi. sekiz yetmiş sekiz destekten tepki aldık arkadaşlar. Daha önce de bu fiyatlanmadan tepki almıştı. Bin Yatırım Holding on on sekiz üzeri bu hafta kapanış yapabilirse günlük grafikte tekrar iğne atı on iki otuz üç direnç fiyatlanmasını tekrar test edebilir. Tabii bir kez test ettik. Hedef de geldi. on iki kırk yedi yazılımın hedefi geldi. Burada daha önce de bu fiyatlanmalardan yoğun bir dönüş yaptığını da görebilirsiniz arkadaşlar. Yani bu fiyatlar çok sağlıklı direnç fiyatlanmalarıdır. on iki kırk yedilerin üzeri haftalık kapanış, günlükten bahsetmiyorum, haftalık kapanışlar gerçekleşebilirse en azından on dört altmış iki, on altı yetmiş altı konuşulabilecek fiyatlanma olabilir. Buradan aldığımız tepkiyle de on on sekiz desteğimiz var. Tabii ki takip etmemiz gereken bir destek, daha önce altına düştü. sekiz yetmiş sekize kadar gerilemişti. Şu anda alış teyidimiz devam ediyor ama trade yönünde düşüş sinyallerimiz biraz daha yoğun arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Satış sinyallerimiz yüzde elli bazında, yine yüzde elli alış yüzde elli satış. Tamamen kararsız bir durumdadır Bin Yatırım Holding. Kesinlikle on iki otuz üç direnç kırılması gerekiyor. Aksi takdirde düşüş ivmelenmesi devam edebilir. Aşağı yönlü hareketlilikler devam edebilir arkadaşlar. Bin Yatırım Holding ile alakalı. Bu yönde takibimizi gerçekleştirebiliriz. Ekranda görmüş olduğunuz borsa yazılımını alıp kullanmak isteyen arkadaşlarımız TikTok, Telegram, YouTube üzerinden bize ulaşım sağlayabilirsiniz ve ekranda görmüş olduğunuz yazılımı alıp kullanmaya başlayabilirsiniz arkadaşlar. İnternet sitemizden, profilimdeki internet sitemizden de sistemi alıp kullanabilirsiniz. Online olarak işlemlerinizi yine yapabilirsiniz.